Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'a yeni katılan ve YouTuber olma yolunda bir takım uğraşlar içinde olan siz YouTuber arkadaşlara yardımcı olmak için buradayım. YouTube'da en büyük sıkıntımız biliyorsunuz 1000 abone ve 4000 saat izlenme barajının aşılması arkadaşlar. Bununla ilgili gerek mobil uygulamalarda, gerek iOS, gerek Android uygulamalarda kredi kazanma sistemiyle birçok uygulama mevcut. Ama bunların en büyük handikapı özellikle cep telefonlarında cep telefonlarının bataryaları ömürlerini bitiren, gözümüzü yoran ve kredi anlamında da bizleri çok tatmin etmeyen bir takım uygulamalar bunlar. Dolayısıyla bugün sizlere önereceğim uygulama, daha doğrusu sistem, hem daha fazla kredi kazanma imkanı sağlıyor bizlere, hem de masaüstü özelliğiyle her ortamda herhangi bir masa üstünden oturum açarak kredi kazanma imkanı sağlıyor arkadaşlar. Sizlerden ricam biraz sonra anlatacağım kısımları, bölümleri dikkatlice dinlemeniz arkadaşlar. Bunlar sizin faydanız için olacaktır. İsterseniz hemen bahsettiğimiz platforma bir göz atalım. Evet, platformumuzun ismi youtubeabone.com arkadaşlar. İsterseniz öncelikle bir giriş yaparak kendi hesabımdan sizlere platformla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Hemen giriyoruz arkadaşlar hesabımıza. Pardon. Evet, hesabımıza girdik. Şimdi bu platformdan kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Platformun en büyük artısı dediğim gibi kredi oranlarının yüksek olması. Burada uygulamada amaç kazandığımız kredilerle bu platformda katılan izleyiciler arasından kendi videolarımızın izlenebilirliğini sağlamaktır arkadaşlar. Yani kredi kazanıyor ve kazandığımız kredilerle de yüklediğimiz videoların izlenmesini sağlıyoruz. Bir diğer artısı da bütün izleyicilerin organik olması arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube spam olan izlemeleri, IP adresleri, aynı IP adreslerinden olan izlemeleri spam olarak saydığı için bir süre sonra bu izlemeleri silebiliyor. Hatta kanalımızın kapatılmasına kadar gidiyor arkadaşlar bu tür izlenmeler. Dolayısıyla bu platformda böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü burada sizler gibi yüzlerce, binlerce izleyici sizin videolarınızı izliyor arkadaşlar. Benim burada en çok kullandığım seçenek YouTube izlediğin kadar kredi seçeneği arkadaşlar. Bunun nasıl bir artısı var? Hemen tıklayalım. Tıkladığımız zaman bir pencere açılıyor. Bir video. Videoya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dikkat ederseniz sistem bize her 30 saniyede 18 kredi kazandırıyor. Ve dikkat ederseniz videonun boyutu 575 saniye. Ve ilerledikçe bunu şimdi göreceksiniz siz de 30 saniyede bir bize 18 krediyi hemen yüklüyor arkadaşlar. Bunun artısı ve avantajı şu. Diğer uygulamalarda biliyorsunuz daha kısa videolar, 30 saniyelik, 40-60 saniyelik videolar ve cep telefonu uygulamalar olduğu için sürekli elimizde, telefon elimizde sürekli bunları yenilemek, yenilemek zorunda kalıyoruz. Bu çok sıkıcı ve gerçekten puan ve kredi kazanma açısından çok zahmetli bir iş. Burada bir taraftan kredileri kazanırken ki gördüğünüz gibi bakın 30 saniye geçti, 47 saniyede 18 kredi hemen hesabımıza geçti. Şu an benim mevcut kredim burada 5151 gördüğünüz gibi. Video bitince tamamı kredi olarak aktarılacak arkadaşlar. Az önce dediğim gibi bunu izlemek zorunda değilsiniz. Videonuz burada dönerken siz başka bir sekmede diğer işlerinizi halledebilirsiniz. Diğer sayfalara, diğer internet seçeneklerine göz atabilirsiniz. Böylelikle hem sizin için daha sıkıcı olur ve daha fazla kredi kazanma imkanınız olur. Peki bu kazandığımız kredileri ne yapıyoruz arkadaşlar? Kazandığımız kredileri hemen şurada üstte içerik ekle kısmına geleceğiz arkadaşlar. İçerik ekle kısmına girdiğimiz zaman hemen göstermek istiyorum. Ne tür bir içerik eklemek istiyoruz? Buradan seçimini yapıyoruz. Yani abone mi, izlenme mi? Veya diğer platformlarda, sosyal medyada, Instagram'da veya diğer web sitelerinde yapmak istediğimiz, arttırmak istediğimiz ne varsa onu buraya ekliyoruz arkadaşlar. Ben buraya YouTube organik izlenme arttırma şeklinde ya da organik izlendiği kadar kredi 4000 saat ve canlı yayın izleme. Bunlardan birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki organik izlenme arttırmayı seçtik. Sistem bize buradan YouTube videomuzun URL'sini istiyor. YouTube kanalımıza girip oradan videomuzun hemen ben burada size isterseniz hemen göstereyim. YouTube kanalıma girdiğimiz zaman herhangi bir video, atıyorum şu videodan bahsediyoruz. Bu videonun URL'si şuradaki adres kısmında yazılı olan. Bizden istediği Gördüğünüz gibi burada da zaten bir örnek verilmiş. Bu videonun linkini, tabii kendi videonuzun linkini buradan kopyalayarak buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tıklama başına ne kadar kredi vereceksiniz? Bunu kendiniz belirliyorsunuz. Ne kadar fazla kredi verirseniz o kadar fazla izlenme alırsınız. Dolayısıyla içerik ekle dediğiniz zaman da artık o içeriğiniz sizin bu platformdaki dönen videoların içerisinde yer alacak. Ve krediniz sıfırlanana kadar videonuz izlenecek arkadaşlar. Bir başkaları tarafından videonuz izlenecek. Böylelikle siz de arkanıza yaslanıp videolarınızın izlenme keyfini yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunun dışında YouTube'da abone kazanmak istiyorsanız eğer, o zaman buradan YouTube abone arttırma. Hemen bakıyoruz. İzlenmeli veya izlenmesiz abone arttırma. Buraya geldiğimiz zaman da gene sistem bize abone izlenmeli, tavsiye edilen izlenmelidir. Böylelikle hem 60 saniye videonuz izlenir ve arkasından video izleyen kullanıcı kanalınıza abone olur. Bu sistemin en büyük özelliği abonelikten çıkmak gibi davranışları sistem spam olarak algılanıyor ve bu tür kullanıcıları sistemden atıyor arkadaşlar. Dolayısıyla abonelerinizin geri kayıp oranı da minimum olacak arkadaşlar. Burada da yapmamız gereken gene seçtiğimiz videonun izlenmesini seçtiğimiz videonun linkini buraya, daha sonra da kanalınızın, burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kanal linki atarken bakın şurada örnek göstermiş bizlere. Hemen gidelim bakalım bizde. Diyelim ki Alex Carter bu kanalın linkini atacağız. Gördüğünüz gibi burada şu kısmı istiyor bizden arkadaşlar. UC kısmını istiyor. Burayı kopyalayıp buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Yapmamız gereken bu. Zaten 200 kredi. Bunun dışında bir kredi vermiyor. İçeri ekle dediğimiz zaman bu kez de kanalımız platforma abone kazanma şeklinde eklenmiş oluyor. Ve kredilerimiz izlendikçe, abone eklendikçe kredilerimizden düşüyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde çalışıyor. Evet. YouTube Abone.com'un diğer avantaj ve ayrıcalıklarından da bahsedeyim isterseniz sizlere. Bu platformda eğer 3. level'a atlarsanız, yani seviye, şuradaki level seviyeniz 3. seviyeye gelirse haftalık kredi çekilişi oluyor. Her bir bilet bir kredi. Yani bir kredi karşılığında bir bilet çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Peki bu bilet ne işinize yarar arkadaşlar? Eğer o hafta kazanırsanız çekilişte burada belirtilen kredi miktarı kadar, şu anki miktar 687.807, müthiş bir oran. Bu kadar krediyi hesabınıza ekliyor arkadaşlar. Böyle bir avantajı da var. Dolayısıyla burada Kanalınızı büyütmeniz sizin için her zaman daha kolay olacak. Tabii kredi kazanmanın diğer alternatifleri de var. Instagram'dan beğeni ya da Instagram'dan takip de yapabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan beğeni yaptığınız zaman gene yüklü miktarlarda sizlere kredi kazandıran bir seçenektir Instagram beğenileri arkadaşlar. Bunları da kredi kazanmak için değerlendirebilirsiniz. İsterseniz hemen benim kanalıma göz atalım arkadaşlar. Şu an için kanalımda gördüğünüz gibi 1350 abone var. Hemen buradan istatistiklere de bakalım kanalımdan. Baktığımız zaman evet, son 365 günde, yani bir yıl içerisinde 1358 abone ve 2672 saat görüntüleme elde etmişim arkadaşlar. Dolayısıyla bu da kanalımın giderek 4000 saate doğru açılmasını sağlayan en büyük etkenlerden biri oldu benim için. Umarım bu platform sizlere de kanalınızın büyümesi ve gelişmesi için yardımcı olur arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı bir kanal diliyorum. Hoşça kalın.